Valla gelmesi ayıp olurdu. Çünkü eleştirmesini biliyorsak iyi şeyler yaptıklarında da övmeyi bilmek lazım. Şu videoya dört yüze yakın yorum geldi. İnsanlar oyuna bayağı bir dolmuş. Tabi az da olsa tersini düşünen de vardı. Oyun o kadar kötü değil, update'lerle daha iyi olacaktır diyen. Sanırım onlar haklı çıktı. Yani ben bu videoyu yaparken oyunda hiçbir iyiye gidişat görmüyordum. Yani kitleyi uzun süredir dinlemiyorlardı ve oyunun sürekli bir adım ileri iki adım geriye gitmesi, Warzone üçte toparlamışken Black Ops altı ile tekrar kötüleşmesi artık bezdirmişti beni. Oysa formül de belliydi yani. Oyunun en sevildiği zamanın, yani Warzone birin mekaniklerini getirip tekrar güzel günlerine döndüreceksin. Ve arkadaşlar, inanamıyorum ama bunu yaptılar. Salı gecesi gelen güncellemede bunu kısmen de olsa yaptılar. Son güncelleme ile silah mekanikleri öyle bir değişti ki kesinlikle oyun bu açıdan Warzone bir havası veriyor diyebilirim. Yıllardır videolarımda bahsettiğim ve globalde de çok fazla şikayet edilen Visual Recoil olayı bu güncellemede baya baya düşürüldü. Warzone biri güzel kılan mekaniklerden biri de buydu. Mermileriniz gerçekten aim tuttuğunuz yere giderdi ve ateş ettiğiniz adamı görebilirdiniz. üç yıldır biz buna sahip değildik ve üç yıldır bundan şikayet ediliyordu. Sonunda bu şikayetleri duydular. Şimdi size neyin değiştiğini videolarla göstereceğim ama oyuna girip denerseniz daha iyi anlayacaksınız. Eski Visual Recoil'den cidden eser yok. Bilmeyenler için Visual Recoil nedir? Visual Recoil aslında normal recoil değil, yani silahın sekmesiyle alakalı bir şey değildir. Silahla alakalı birçok görsel efektin bütününe Visual Recoil ya da işte Visual Clutter deniyor. Örneğin Iron Sight'lı silahların düşmanı kapatması ve bu yüzden optik kullanmak zorunda kalmak, silahtan çıkan duman, crosshair'inizin sabit durmaması, yatarak veya zıplayarak ateş ettiğinizde silahın adamı kapatması ve mermilerinizin farklı yere gitmesi. Gerçi bu hala devam ediyor ama azaltmışlar yine de biraz. Biri size ateş ettiğinde ekranınızın mavi, kırmızı efektlerle kaplanması. Yani bu tarz efektlerin bütününe Visual Recoil deniyor genelde ve bu efektler oyuncuya kötü bir deneyim sağlıyor. Sana kötü bir aim'in varmış gibi hissettiriyor. Bu efektler campaign gibi, zombi gibi modlarda keyifli olabilir ama rekabetçi modları oynuyorsanız sevmenize imkan yok. Çünkü fightlarınıza rastgelelik katıyor, şans faktörü katıyor. Özellikle klavye mouse oyuncusuysanız controller oyuncularına göre beş kat daha fazla etkileniyorsunuz bu efektlerden. Bu efektler oyuna Warzone iki ile girmişti. Warzone üçte azaltılmıştı. Bu seneki oyuna tekrar böyle bir sokmaya çalıştılar ufaktan. Ama işte bu son güncelleme ile baya baya azalttılar. Çünkü son bir aydır en çok şikayet edilen konulardan biriydi. Ama dediğim gibi videolardan değil asıl oyuna girdiğinizde anlayacaksınız bu değişimi. Aim'inizi eskiye göre çok daha iyi hissedeceksiniz. Aslında aim'iniz aynı aim. Sadece oyun sizi artık o efektlerle aşağı çekmiyor. Ve takip ettiğiniz iyi oyuncular varsa bu güncellemeden sonra onları dikkatli izleyin. Eminim gameplaylerinden daha çok keyif alacaksınız. Çünkü bu efektler yüzünden iyi aim ve kötü aim arasındaki fark da çok belli olmuyordu. Bu güncellemenin tek kötü tarafı şu: Oyunu dizayn ederken bu tür efektlerden dolayı silahların recoil'lerini bayağı az tutmuşlar. Bu efektler kalkınca bazı A R silahlarında mermiler ip gibi gitmeye başladı. Aslında patch notlara bakarsanız silahların recoil'ini düşürdük diye bir not yok ve test edilince recoil'ler aynı. Sadece ateş ederken dürbününüz titremediği için silahların recoil'i de azalmış gibi hissettiriyor. Muhtemelen bu silahlara ya biraz recoil ekleyecekler ya da hasarını düşürecekler boncuk atması için. A K gibi, Model L gibi hala seken silahlar var. Onların daha çok hasar vermesini isteyeceklerdir. Ya ne diyeyim ki, bir klavye mouse oyuncusu olarak ateş ettiğim adamı görebileceğim için mutluyum. Artık aim aldığımız yere gidiyor mermilerimiz. Daha adil fightlar olacak oyunda. Oyunda hala birkaç sorun var tabi ve çok fazla da bug var. Bir kısmı bile çözülse Warzone tekrar oynanılabilir bir oyun olur. Ki sadece bu silah mekaniklerinin değişmesi bile Warzone'u bayağı adam etti. Verdansk gelmeden önce oyunun düzelmesi için büyük bir adım oldu. Bir de oyun çok çirkin görünüyor. Mobil oyunmuş gibi görünüyor. Hitmarker sesleri ve silah sesleri de çirkin geliyor kulağa. Hani bunları da çözseler güzel olurdu ama büyük ihtimal bunları oynaya oynaya bizim gözümüz alışacak. Ama sezon iki gibi oynanılabilir bir Warzone elde edeceğiz gibi duruyor. Sezon üç gibi de cidden güzel bir Warzone elde edeceğiz gibi hissediyorum. Yani öyle ümit ediyorum en azından. Keşke oyuncular bırakmadan önce en başta böyle çıksaydı ama yapacak bir şey yok. Gelişmeleri takipte olacağım ve büyük bir gelişme olursa videosunu yaparım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.